Herkese selam sevgili dostlar. Esrarın kafası nasıl geçer? Esrar kafası açma ya da esrarın kafası nasıl yükseltilir gibi soruların cevabını vereceğim. Esrarlı birinin kafasını açmak oldukça zordur. Madde kullanmış kimse onun kafasını hızlı bir şekilde düşürmek için bazı yöntemler elbette mevcut. Şunu belirtmeliyim ki madde kullanmak hayatınıza ciddi riskler doğurtur. Esrar kullanmak sağlığınıza tehlike oluşturmakla beraber bunu kullanmak suç teşkil eder. Biz hatırlatmamızı ve uyarımızı yapalım. Madde kullanmayın, kullananları da örnek almayın. Önceliğiniz bir sağlık kuruluşuna başvurmak olsun. Yani esrarlı birinin kafasını açmak ya da ayıltmak yerine önceliğiniz bir sağlık kuruluşuna başvurmak olmalı. Şimdi sizlere esrarın kafası nasıl geçer bunlardan bahsedeceğim. Esrarın kafası nasıl düşer? Esrarın kafasını düşürmek için tatlı gıdalar tüketilmesi önerilir. Ancak şuna dikkat etmelisiniz ki maddeyi içen her kimse onun çenesinin uyuşuk olmaması gerekir. Bir şeyler yiyip içebilecek durumda olması gerekir. Eğer bir şeyler rahatlıkla yiyip içebiliyorsa esrarı içen kişi ona ıslak kek, brownie gibi gıdalar verin. Kurabiye, bisküvi, kraker veya ağız kurutan gıdalar vermeyin. Boğulabilir. Esrarın etkisi ne zaman geçer? Duman içe çekildiğinde etkisi on dakika içinde başlar ve üç beş saat sürer. Yiyecek halinde etkisi ancak bir saat sonra başlar ve dört sekiz saat sürer. Sevgili dostlar, bu şekildeydi. Esrarın kafası nasıl geçer? Esrarın kafasını açma ve esrarın kafası nasıl yükseltilir? Ya da esrarın kafası nasıl uzatılır gibi soruların cevabını sizlere vermiş bulunduk. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.